Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Seyran Ferit onun kıskandığını hissedecek ve Ferit bunu uzun süre kabul etmeyecek. Fuat Suna'nın peşinden ayrılmayacak. Asuman'a yakalanacaklar. Ama Asuman sessiz kalacak. Seyran Ferit Yusuf'un onun şantajı için tehdit ettiğini açıklayacak ve bu yüzden onunla görüştüğünü söyleyecek. Ferit Seyran'a haksızlık yaptığını anlayacak ve bu durumu çok üzülecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın.